Merhaba arkadaşlar. Bugün damar yolu nasıl açılır onu göstermeye çalışacağız. Damar yolu malzemelerimize bakmak istersek pembe branür, mavi branür, sarı branür, mor branür. Bunlar büyükten küçüğe doğru sıralanmıştır. Alkollü pamuğumuz, kuru pamuğumuz, turnikemiz, ondan sonra kan tüplerimiz var. Kan tüplerimiz mor tüp olan hemogram tüpüdür. Mavi tüp koagülasyon tüpüdür. Sarı tüp biyokimya tüpüdür. Siyah tüp sedim tüpüdür. Damar yolu tepsimizde ise alkolümüz var. Pamuğumuz var yine. Yedekte intraketlerimiz var. Şimdi hastadan izin alıp damar yolu açmaya başlayacağız. Merhaba.
Merhaba.
Sizden şimdi damar yolu açacağız ve serum takacağız.
Peki.
Önce turnikemizi bağlıyoruz. Turnikeyi bağlamadan önce eldivenlerimizi takıyoruz. Şöyle. Turnikemizi çok sıkı olmayacak bir şekilde şöyle kurdele şeklinde bağlıyoruz. Yavaş. Sonra alkollü pamukla silmeden önce damarı iyice hissediyoruz. Burada radyal, ulnar damarlar geçiyor. Damarı hissettikten sonra alkolümüzle tek bir seferde siliyoruz. Ondan sonra damarın boyutuna göre mavi intraket seçtim. Mavi intraketin sterilliğini bozmadan güzelce açıyoruz. Açtıktan sonra intraket tutuş şeklimiz şu arkayı destekleyecek şekilde olmalı. Çünkü damara girdikten sonra şurası geri çıkabiliyor. Kapağını açıyoruz ilk başta. Deriyi gerdiriyoruz. Gerdirdikten sonra 45 derecelik açıyla giriyoruz. 15 dereceyle ilerliyoruz. 45 gir, 15 ilerle. Damarın boyutunu hesapladım. Şuradan tahmini bir şekilde giriyorum. 45 girdim ve 15 derece ilerledim. Kanın geldiğini gördüm. Evet, şimdi geri çekiyorum ve tekrar devam ettiriyorum. Sonra turnikemizi açıyoruz. Betafix ile bantlıyoruz şimdi. Evet, bantlıyoruz. Damarın ucundan bastırıyoruz. Kan akışını engellememiz gerekiyor çünkü iğneyi çıkartıyoruz şu an. İğneyi çıkardıktan sonra direkt iğne kutusuna atıyoruz. Stoperimizi kapatıyoruz. Sonra iyice sabitliyoruz.
Kan almak için enjektörümüzü kullanıyoruz. Turnikemizi bağlıyoruz tekrar. Turnikemizi açıyoruz ve bastırıyoruz. Kapağımızı tekrar kapatıyoruz. Ve hastanın en son serumunu takıyoruz. Bastırıyoruz tekrar. Serumunu açıyoruz. Gördüğünüz serum damlamaya başladı. Hastaya geçmiş olsun deyip gidiyoruz.